Sayın İl Milli Eğitim Müdürü Yardımcım, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, saygıdeğer şehidimin ailesi ve öğretmen arkadaşlarım, çok sevgili öğrencilerimiz, Dönüştürüyorum, Kirletmiyorum adlı projemizin açılış toplantısına hoş geldiniz.
Avrupa'da bir savaş var ve o savaştan düşünün, bizim sınırımızda bile olmamasına rağmen biz etkileniyoruz ve bütün dünya olumsuz etkileniyor. Sebebi de şu, bugün etkilenmeyen veya etkilenmeyecek, az etkilenecek ülkeler tasarruf eden ülkeler.
Ben anaokullarını ziyaret ediyorum değerli gençler. Anaokulları öğrencilerine soruyorum. Kirletilmiş bir denizde balık olmak ister misiniz? Hepsi bir ağızdan hayır diye bağırıyorlar.
Bugün israf ve aşırı tüketim, çevrenin ve insanın dünya üzerindeki varlığının en büyük tehditlerinden biridir ve dolayısıyla çevrenin korunması bizlerin görevidir.
Camla plastiği çöp sanmayın sakın. Kağıtla metali ayırıp bakın. Doğayı seven duyarlı kalplere geri kazanım tacını takın.